Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Adını unuttum. Ben bu oyunu oynamıştım. Arkadaşlar nasıl oynanılıyor ki anlamıyorum. Bu ne? Şu var, bir sürü silahlar var işte arkadaşlar. Bu da böyle. Tamam, çık çık. Çık hacı ya, çık. Tamam çık. Çıkamıyoruz ya. Lan çıksana. Arkadaşlar ya of ya. Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bazen sinirleniyorum, özür dilerim. Oynasana ya kardeşim, katıl. Katıl. Çık çık, tamam oynamayacağım. Şimdi ben nasıl oynayacağım onu bilmiyorum. Ha. Başla. Arkadaşlar bunu TikTok'a yayın yaparım belki, bilmiyorum. Yaparız, sıkıntı olmaz. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, like atın lütfen. Allah Allah. Bak Allah rızası için. Bak sizleri seviyorum. Değil mi? Değil mi? Bak. Hepiniz hepinizi böyle seviyoruz ya. Bakın duvara vurabiliyor muyum? Dur şöyle vurayım mı? Oo, ama ben bunu alacağım. Hop, dikkat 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 dikkat. Hacı oğlum oradalar lan. Go on, go on. Öldü, tamam. Okey okey. Oğlum ne ateş ediyorsun lan? O da öldü. Hop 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 kardeş. Şöyle bıçak nerede lan? Bıçak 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 bıçak. Beyler koy şunu, şunu almam lazım. Bomba bomba bomba. At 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 at. Arkadaşlar çok güzel bir oyun ya. Beyler ya silah yok ya. Şarjörümüz bitmiş. Pardon ve çoktan pardon. Oradalar mı lan? Ha, tamam. Koş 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 koş. Go on, go on. Oğlum beni öldürmesin ya ana. Öldürdüm öldürdüm. Kaç. Kaç hacı. Oğlum şunu. Oğlum ateş etmeyin lan. Oğlum. Siz benim kim olduğunu bilmiyorsunuz hacı, kaç.
Hah, merkeze haber verin beyler. Beyler ölmeyelim ya. Hop kardeş. Uçur uçur uçur. Şöyle şuraya ah kameraya fırlat. Beyler dikkat edin şöyle. Hop kardeş. Şöyle seni bıçaklayak ha. Tamam. Oo çok güzel silah. Hop durun lan. Benim kankammış tamam. Şurada silah vardı galiba. Meğerse. Oğlum durun lan. Beyler ateş edemiyorum. Dur lan. Hop hop. Öldü tamam. Bakayım bu nasıl bir silah. Güzelmiş tamam. Bu silahı beğendim. Arkadaşlar güzel bir oyun. Şöyle. Ne oldu ya? Geç şunu. Check going, check going. Beyler geliyorum ha. Beyler kim sıkıyor? Sen mi sıkıyorsun lan? Hop hop. Tamam öldü öldü öldü. Şöyle bir şey yollamam lazım ha. Evet. Bomba yolladık. Öldü tamam. Yallah. Wow, yedek silahımız da var. Hop kim ateş ediyor lan? Canım az. Az kaldı ha. Tamam. Arkadaşlar ben sevdim bu oyunu. Tamam. Klan tur skoru.
Aldın suyu buradan oynadın oynadın. Burayı koydun.
Şöyle yedek silahımızı ekleyelim.
Onu anlayamadım.
Oğlum ateş etmeyin. Allah ya hacı. Abi neden öldük ya? Zafer biz kazandık. Bakalım en iyiler kimmiş? Arkadaşlar ben bayıldım oyuna, güzel bir oyun. Tamam geç ya. Oo. Arkadaşlar ben Nihan ölüm kamerası. Evet arkadaşlar güzel bir oyun oynayın. Açıklama kısmına arkadaşlar ismini yaza yazarım. Zaten siz açıklama kısmına nasıl girebildiğiniz Zafer en iyiler. Zafer. Tamam lobiye dön. İleri hadi hadi hadi. Daha var maç. Şarjımız da az ha. Neyse. Ya sonra açarız ya. İleri ya ileri ileri de ya. Bunlar ne? Geç.
Tekrar oynayalım. Maç bekliyor. Hadi beyler, hadi hadi, let's go. Let's go beyler, let's go, come on. Zıp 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 zıp. Maç bekleniyor diyor arkadaşlar. Açıklama kısmına yazıyorum bunu. TikTok sonra yaparım arkadaşlar TikTok'a yayın. Hadi geçen şuraya başlıyor. Hadi başlasın bakalım. Oh yeah. Şimdi şimdi ayarlar menüsü farklı kontrol seçeneğini seçebilirsiniz. Tamam, sus sus. Sussan sevinirim kardeş. Hadi abi başla ya. Arkadaşlar ben Mert Efe koydum adıma. Öylesine koydum işte. Ben eskiden oynadım ya arkadaşlar. P U B G gibi bu. Zıpla zıpla acı. Şimdi şöyle bir bıçak çekelim ilk önce şöyle. Şöyle bıçak çek. Çek lan. Onu nerede lan? Allah bomba attı. Ho! Oğlum Aqua Park partisi mi yapıyorsunuz lan? Şunu bir keseyim arkadaşlar. Değil mi? Çek oğlum. Oğlum bu duvardan mı geçiyor? Oğlum mal mısın lan sen? Abi bu oyunu bilmiyor. Ama yerinde de durmuyor. Oğlum siz gerizekalı mısınız? Arkadaşlar yani anlamıyorum ben bu oyuncuyu. Şunun mermisi de olsa iyi olacak ya. Oğlum mal mısınız lan siz? Oğlum gerizekalı. Allah Allah. Arkadaşlar bunlar kafayı yemiş belli. Seç. Kafayı yediklerini söyleyebilirim. Abi bunlar pro çıktı. Mega pro. Oğlum durun lan. Biraz dikkat. Hop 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 hop. Mermi bitti lan.
Niye gülüyorsun? Bana mı gülüyorsun? Biliyorum bana güldüğünü. Ondan gülüyorum sana.
Beyler. Oğlum şöyle bir maç. Yallah.
Arkadaşlar ama ne oynuyoruz? Kamerayı yolla şuraya. Ha. Şimdi nereye atalım? Wow! Wow! Yolladık bombayı. Ben bayıldım oyuna ha. Koş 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 koş. Hop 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 kardeş. Şimdi biraz dikkatli oynayalım. Ona ne oğlum? Ama arkadaşlar ne vurduk? Görünmezlik. Şimdi böyle. Ha, merkeze haber veriyorum. Şöyle kamera yolluyorum. Şuraya at bakalım. At onu. Tamam. Gitsin. Sakawo. Evet desene. Sakawo. Fena. Oğlum oradalar lan şaka maka. Master freak smoke smoke. Sakawo. Fena fena sakawo. Evet fena. Oğlum durun lan. Oğlum kaşarlık yapmayın. Oğlum kaşar mı? Ya. Abi ya. Koş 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 koş. Beyler koşun. Oğlum siz kimsiniz? Kimsiniz oğlum? Şöyle biraz dikkat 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 dikkat. Çok dikkat etmeliyiz. Ho! Hu! Oğlum sen kaşar mı yedin? Kaşar. Götün kalktı onun. Şaka o. Şaka. Dur. Şu mermisi. Şunun mermisi lazım. Beyler. Abicim ne oluyor ya? Abicim ne oluyor ya? Bomba bomba bomba. Yiyin lan bu bombayı. Öldü öldü, güzel güzel güzel. Şimdi oğlum gelin lan. Gelin lan adamsanız gelin. Geldiler şaka maka hacı. Of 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 of. Canım az kaldı ha. Hop hop kardeş. Ama ben hepsini öldürüyorum ha.
Sakal. Yorum Yorum yazabiliyormuşuz, onu öğrendik. Sakal. Wow, bomba fırın. Hacı ne oluyor lan? Patlayacak o şimdi. Çat. Ağladım hiç gülemedim sonça varsınıza. Oğlum yeter lan. Hop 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 hop. Muhlebiye muhlabiyat. otuz yedi elli mi? Dur oğlum. Nihal kamerası. Oha. Yani biz mi kazandık? Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Galiba beraberlik ya da biz kazandık. Kendinize iyi bakın ve hoşça